Kurbanlık hayvanı elimizden kaçırdığımız anlar oluyor. Veyahut da kendi başımıza kesmeye kalktığımız zaman kendimizi yaraladığımız anlar oluyor. Bununla birlikte hayvanda çeşitli hastalıklar olur, görmeyebiliriz. Bu gibi durumlarda en ideali özellikle mezbahanelerde ve mobil kesim ünitelerinde halkımızın hayvanlarını kestirmelerini tavsiye ediyoruz. Ee, Kurban Bayramı'nda Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak halkımıza hizmet vermeye hazır bir vaziyetteyiz. Bugünden itibaren de çeşitli bölgelere taşımaya başlayacağız. Şimdi bu hizmetleri yaparken özellikle mobil kesim ünitelerimizi nüfusun yoğun olduğu bölgelere önem vererek dağıtmaya çalışıyoruz. Yani bu kesim işleri tecrübe isteyen olaylar. Hayvanlara acı çektirmeden gayet sıhhi ve temiz bir şekilde kesimlerin yapılmasını sağlamak için bu göreve yapmaya başladık. Özellikle her bölgede de, her kesim ünitemizde de teknik personelimiz, veteriner hekimlerimiz görev yapmaktalar. Kesilen hayvanların iç organlarının, dış organların muayenesini de yapmaktalar. Ayrıca hayvanları özellikle kesim için aldığımız hayvanların kulak küpesi var mı yok mu ona özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca e, dişi hayvan olmamasına dikkat etmemiz gerekir. Yani e, dişi hayvan özellikle hayvan popülasyonunun devamlılığını sağlamak için dişi kesmemeye gayret edelim. Mobil kesim ünitemiz minyatür kesimhane gibidir. Toplam yirmi beş tane mobil ünitemizi ilimizin çeşitli bölgelerine yerleştiriyoruz. Bunu yerleştirirken e, atıkları veyahut da elektrik sistemini göz önüne alarak uygun yerlere bağlantı kuracak şekilde bu sistemi hazırlıyoruz. Elektrik sistemi gerekiyor, kanalizasyon sistemi gerekiyor, e, su olan bölgelerin olması gerekiyor. Ayrıca hayvan popülasyonu, hayvan satışının yapıldığı bölgelerde bu sistemi kurmaya çalışıyoruz.
Sistemi kurduktan sonra e, hayvanımız e, bayram namazından sonra kesime başlıyoruz. Kesime başlarken bütün vatandaşlarımızı kestirecek hayvanlarıyla birlikte sıraya giriyorlar. E, toplam zaten üç, üç metreye on iki metrelik bir mobil sistem bir kapıdan giriyor e, canlı olarak, diğer kapıdan dört parça şeklinde e, vatandaşlarımıza verecek şekilde içeride sistem yürüyerek askı sistemiyle hayvan yere yatmadan temiz bir şekilde diğer kapıdan poşet içerisinde verecek şekilde sistemimizi ayarladık. Her birine e, karışmaması için ayaklarına bağlayacak şekilde bileklik hazırladık. Bilekliğin numarası bir vatandaşımızın kendisinde var. Bir de kestirmiş olduğu hayvanın ayak bileğinde var. Böylelikle kesilen hayvanların da karışması önlenmiş oluyor. Ayrıca bütün bu işlemler bittikten sonra, kurban kesimi bittikten sonra o bölgenin temizliğini itfaiyemizle, zabıtamızla önce işte yardımlaşma yapıyoruz. E, İtfaiyemiz o bölgeyi temizliyor. Ayrıca çevre ilaçlamasını yapıyoruz. Koku sistemini gidermek için deterjanla yıkıyoruz. Ertesi gün herhangi bir şey olmamış gibi temiz bir şekilde ortamı halkımıza hazır bir vaziyete getiriyoruz.